Zenginlik bilinçaltının hükmüdür. Zihninizde zenginlik fikrini oluşturun. Maddi zorluklar yaşıyorsanız, ay sonunu getirmeye çalışıyorsanız, bilinçaltınızı her zaman bolluk ve bereket içinde olduğunuza ikna edememişsiniz demektir. Haftada birkaç saat çalışıp muazzam paralar kazanan erkekler ve kadınlar tanıyorsunuzdur. Onlar ne çok çaba sarf ederler ne de köle gibi çalışırlar. Ancak ve ancak alın teriyle ve bir köle gibi çalışarak zengin olabileceğiniz öyküsüne inanmayın. Bu doğru değildir. En iyisi zahmetsiz yaşanan hayattır. Sevdiğiniz şeyi yapın ve bunu sizi mutlu ettiği ve heyecanlandırdığı için yapın. Zenginlik sonuç olarak birey tarafından bilinçaltının ikna edilmesinden başka bir şey değildir. Ben milyonerim, ben milyonerim diyerek milyoner olamazsınız. Zenginlik ve bolluk fikrini inşa ederek zihninizde bir zenginlik bilinci geliştirmeniz gerekir. Çoğu kişiyle ilgili sorun gözleriyle göremedikleri destek yollarının farkında olmamalarıdır. Bu kişiler işleri bozulduğunda, borsadaki hisselerinin değeri düştüğünde ya da yatırımlarını kaybettiklerinde çaresizliğe kapılırlar. Bu tür bir güven eksikliğinin sebebi bilinçaltını nasıl kullanacaklarını bilmemeleridir. İçlerindeki tükenmez depoyla tanışmamışlardır. Yoksulluğa meyilli bir zihne sahip olan bir kişi kendini yoksulluk içinde bulur. Zihni zenginlikle ilgili fikirlerle dolu bir başka kişi ise çevresinde ihtiyaç duyduğu her şeyi bulur. İhtiyaçlarla dolu bir hayat sürmek kaderiniz olmamalıdır. Zenginliğe, ihtiyaç duyduğunuz her şeye ihtiyaç duyduğunuzdan fazlasına sahip olabilirsiniz. Sözlerinizin zihninizi yanlış fikirlerden temizleme ve bunların yerine doğru fikirleri koyma gücü vardır. Belki de şu an zenginliğe ve başarıya ihtiyacım var diyorsunuzdur. Şöyle yapmanız gerekiyor. Günde üç dört kez beş dakika boyunca şu sözleri tekrarlayın. Zenginlik, başarı. Bu sözcükler inanılmaz bir güce sahiptir ve bilinçaltınızın içsel gücünü temsil ederler. Zihniniz içinizdeki bu büyük güce demir attığında hayatınızda bunların özelliklerine ve doğasına karşılık gelen şartlar ve durumlar gerçekleşmeye başlayacaktır. Zenginim sözcüğünü kullandığınız için yaptığınız şey içinizdeki gerçek güçleri düşünmekten ibaret kalıyor. Zenginlik dediğinizde zihninizde herhangi bir çatışma yaşanmaz. Dahası zenginlik fikrini düşündükçe içinizdeki zenginlik hissi de artar. Zenginlik hissi zenginlik yaratır. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Bilinçaltınız bir banka, bir tür evrensel finans kurumu gibidir. İster zenginlik, ister yoksulluk fikri olsun, oraya yatırdığınız her şeyi çoğaltır. Siz zenginliği seçin. Zenginlik elde etmek için yaptığınız olumlamalar neden bazen başarısız olur?
Seneler boyunca ortak şikayetleri haftalarca ve aylarca zenginim, bolluk içindeyim dedim ama hiçbir şey olmadı olan birçok kişiyle konuştum. Bunların bolluk içindeyim, zenginim dediklerinde içlerinden kendilerine yalan söylediklerini keşfettim. Bir adam bana yorgun düşene dek bolluk içinde olduğum olumlamasını yaptım. Ama durumum şu anda daha kötü. Bunu söylediğimde kesinlikle doğru olmadığını biliyordum dedi. Adamın dedikleri bilinçaltı tarafından reddedilmiş ve kendisine telkin ettiği ve istediği şeylerin tam tersi gerçekleşmişti. Olumlamanız en çok belirli bir şeye yönelik olduğunda ve zihinsel bir çatışma ya da tartışma yaratmadığında başarılı olur. Bu adam tarafından söylenen şeyler durumun daha da kötüye gitmesine neden olmuştu. Çünkü yoksulluk ifade ediyorlardı. Bilinçaltınız sadece sözleri ya da ifadeleri değil, neyin gerçek olduğunu hissediyorsanız onu kabul eder. Bilinçaltı her zaman baskın olan fikri ya da inancı kabul eder. Zihinsel çatışmalardan kaçınmanın yolu. Bu yöntem, bu zorluğu yaşayan kişilerin sorunlarını yenmesinin en iyi yoludur. Özellikle uyumadan önce sık sık şu basit sözleri söyleyin. Tüm çıkarlarımda gece ve gündüz bolluk yaşıyorum. Bu olumlama herhangi bir tartışma yaratmaz. Çünkü bilinçaltınızın maddi yoksunluk izlenimiyle çelişki halinde değildir. Satışları ve maddi durumu çok kötü olan ve büyük endişeler yaşayan bir iş adamına ofisinde oturmasını, sükunete bürünmesini ve tekrar tekrar şunları söylemesini önerdim. Satışlarım her geçen gün daha iyiye gidiyor. Bu ifade bilinç ile bilinçaltının işbirliğini sağladı ve adam başarılı sonuçlar aldı. Açık çekler imzalamayın. Yeteri kadar param yok, darlık içindeyim, kredimi ödeyemediğim için evimi kaybedeceğim gibi şeyler söylediğiniz zaman açık çekler imzalamış olursunuz. Geleceğinizle ilgili büyük korkular yaşadığınız zaman hem boş bir çek imzalamış hem de olumsuz şartları kendinize çekmiş olursunuz. Bilinçaltınız korkunuzu ve olumsuz ifadenizi ricanız olarak kabul eder ve hayatınıza engeller, gecikmeler, yoksunluklar ve kısıtlamalar getirmek için harekete geçer. Zenginlik bilinçaltının hükmüdür. Düşünce yapınızda zenginlik fikrini inşa edin. Gerçek zenginlik kaynağınız zihninizdeki fikirlerden ibarettir. Milyonlarca dolar değerinde bir fikriniz olabilir. Bilinçaltınız size aradığınız fikri verecektir. Zenginliği bloke eden her şey kendi zihninizdir. Bu bloke durumunu herkesle zihinsel açıdan iyi anlaşarak yok edin. Kim zenginlik hissine sahip? Bilinçaltınız size bileşik faiz getirir. Kim zenginlik hissine sahipse ona daha çok zenginlik verilecektir. Kim yoksunluk hissine sahipse ona daha fazla yoksunluk verilecektir. Bilinçaltınız ona yatırdığınız her şeyi çoğaltır ve büyütür. Her sabah uyandığınızda bilinçaltınıza bolluk, başarı, zenginlik ve huzur düşünceleri yatırın.
Bu kavramları düşünün. Zihninizi mümkün olduğunca bu düşüncelerle meşgul edin. Bu yapıcı düşünceler bilinçaltınıza yapılan yatırımlar olarak gidecek ve bolluk, bereket getirecektir. İyi de ben bunu yaptım ama hiçbir şey olmadı dediğinizi duyar gibiyim. Sonuç alamadınız çünkü belki on dakika sonra korku dolu düşüncelere kapıldınız ve yaptığınız iyi telkini nötr hale getirdiniz. Toprağa bir tohum ektiğinizde bunu ertesi günü kazıp çıkaramazsınız. Kök salıp büyümesine izin verirsiniz. Örneğin ben o ödemeyi yapacağım demek üzere olduğunuzu düşünün. Ben diye başlayıp devamını getirmeden önce cümleyi kesin. Bunu her açıdan bolluk içinde olacağım gibi yapıcı bir ifadeye dönüştürün. Bilin, zenginliğin gerçek kaynağı. Bilinçaltınızda fikirler asla tükenmez. Bilincinizde akmaya ve paraya dönüşmeye hazır fikir vardır. Zenginliğiniz asla bonolara, hisselere ya da bankadaki paraya bağlı değildir. Bunlar sembollerdir. Elbette gerekli ve faydalıdırlar. Ama sadece semboldürler. Burada vurgulamak istediğim nokta, bilinçaltınızın zenginliğin size ait olduğuna ve hayatınızda her zaman dolaşım halinde olduğuna ikna ettiğiniz takdirde hangi şekilde olursa olsun buna her zaman ve kaçınılmaz olarak sahip olacağınızdır. Geceleyin uykuya dalarken şu tekniği uygulayın. Zenginlik sözcüğünü alçak sesle rahatça ve duyguyla tekrarlayın. Bunu bir ninni gibi defalarca yapın. Kendinizi sadece zenginlik sözcüğüyle gevşeterek uyutun. Sonuca şaşıracaksınız. Zenginlik size bolluk çığları şeklinde akacaktır. Bu da bilinçaltınızın sihirli gücünün bir başka örneğidir.